Siz evli bekar?
Ben bekarım.
Siz bekarsınız.
Bu doğmadan, doğuştan bekar bu adam.
Aynen.
Talep arıyoruz ama bulamıyoruz bu Serdal kardeşime.
Doğuştan bekar.
Köyde kaldığımız için herkes şehir istiyor.
Öyle mi?
Aynen. Biz de köyden ayrılamıyoruz.
Niye şehir istiyorlar?
Yani yerimiz, yurdumuz köyde. Şimdi şehire geçsek, şehirde biz yaşamamız biraz sıkıntılı olur. Biz biraz doğal yaşayan insanlar. Malından, davarından, işte itinen, kuşuna uğraşıyor. Bunlar huzur veren şeyler bizlere. Şehirde mesela biz kahveye gidemek, kafelere gidemek. O tip şeyler bize yakışmaz. Yani yapısal olarak yakıştıramıyoruz. O yüzden dolayı köye de kimse gelmek istemiyor. Bu yüzden bekarız.
Biz de bekar kaldık diye.
He, sıkıntı yok şimdiki anlık.
Evet.
Peki nasıl olacak yani köye kız aa, vermek sıkıntı diyor.
Sıkıntı abi, sıkıntı şimdi.
E sence niye vermiyorlar ki biz köylerine?
Vallahi şimdi yani, yani kızları şehir istiyorlar. Altına araba istiyorlar, ev istiyorlar. Efendim böyle istiyorlar. Şimdi onlar da bizlerde yok. Bu arkadaşta da yok yani. İmkan o. Ne yapsın?
En büyük sıkıntımız da köye kız vermemeleri diyorsun.
Aynen öyle. Halbuki ki köydeki doğallık, köydeki rahatlık hiçbir yerde yok. Yani her şeyini kendin üretebiliyorsun ama şehirde hep hormonlu yiyecekler alınıyor, ediliyor. Hastalıklar oradan artıyor. Ama köy yerinde toprak zaten kendin, kendin ekiyorsun, kendin suluyorsun, kendin yiyorsun, kendin içiyorsun yani. Rahatlık köyde şu anda yani bedenen çalışma şeyi de yok. Hep makineleşti. Köyde isteyen yok.
Peki sen şehire göçsen?
Ben şehire göçsem şehirde yapamam ben.
E niye?
Niye? Ya rahat edemen. Alışkın, yani alışkanlık.
Hafta sonları gelirsiniz yine köyünüze.
Yok yok yine yapamak. Biz ille günlük köyde olacak. Yani çalışmaya da geçsen dışarılara yine köye gitmen lazım. Örnek vereyim. Şu, kafelerde gidip oturamak biz. Kahvelerde oturamak. Ne bileyim farklı yerlerde yaşantı sürdüremek. Ama köy yerinde doğal yaşıyor, doğal yiyor, muhabbet, sohbet. Şehirdekiler bile yapmacık hareketlerde bulunuyor ama köy yerinde doğal tamamen. O yüzden dolayı köyü tercih ediyoruz. Nasibimizde varsa evlilik zaten şehirde de olsa bulur diyor. Yani köyde de olsa buluruk diyor.
Ben de bu dünyanın nesini sevem? Ovada savrulan harmanım mı var var?